Abone olun. You gotta follow this guy's channel. He's got the best channel in Turkey. Let's go. <laughs>
Selam. Günaydın. 1 milyon borç ödüyorum. Gün 28 olması lazım. 29 da olabilir. Emin değilim. Artık o kadar çok zaman geçti ki karıştırıyorum. Çok önemli değil, sıkıntı yok. Evet. Her sabah olduğu gibi bu sabah da saçımı yıkadım. Ya akşamları ya da sabahları yıkıyorum gerçi her sabah derken. Bu sefer de bunu kayda almak istedim. Bazen günlük şahsi kişisel olarak yaptığım rutinleri de gösteriyorum size. <laughs> Bugün de bunu göstermek istedim açıkçası. Lenslerimizi de taktığımıza göre hazırız demektir. Üstümüzü giyip çıkabiliriz. O zaman dükkanda görüşmek üzere. Abi kolay gelsin. Kış gelmiş lan.
Selam. Acıktım. Bir çorba içelim. Hakkımızdır. O zaman bana afiyet olsun. Hello.
What's up, guys?
Hey, from
<laughs>
How we doing?
America.
Where are you from?
Boston.
Boston.
Boston, Boston, and
Boston, Boston, Boston,
But every Boston.
all of us from
Boston,
all Boston.
Boston.
Massachusetts, yep.
Boston.
Boston, Massachusetts.
<laughs>
You gotta follow this guy's channel. He's got the best channel in Turkey. Let's go. <laughs>
Can you say Turkish? Abone olun.
Abone olun.
Abone olun.
Merhaba Türkiye.
Wait, say again?
Merhaba
Merhaba.
Mababa.
Türkiye.
Merhaba, Turkey.
Merhaba, Turkey.
Turkey.
Hello Turkey.
<laughs> All right, guys.
Oh, okay. Nice, nice.
Nice to see you all.
Thank you so much.
No problem.
<laughs>
Thank you.
Thank you. Evet arkadaşlar, geldi. Abimin gönderdiği şey geldi. Bunu açacağım videoda göstereceğim size. Bunda işte kılıf var. Bir de benim söylediğim herhalde bu sanırım klavye için koruma şeyi. Bu da geldi. Bunların fiyatlarını da zaten şu an görüyorsunuzdur. Ekranda yazıyorumdur, yazmışımdır. Böyle şu an bu ikisi geldi. Diğer gelen ürünler de oldukça size kayda alacağım. Sıkıntı yok, merak etmeyin. Arkadaşlar şu an kar yağıyor. Ama belli oluyor mu videoda hiçbir fikrim yok. Sonunda bir kar geldi İstanbul'a ya. Yani belli oluyor mu hiçbir fikrim yok ama şu an kar yağıyor. Çok ufak ufak. Şöyle masada gözüküyor mu? Gördüğünüz gibi masada belli oluyor biraz. Güzel. Kar geldi sonunda. Buna sevinebiliriz. İyi bir haber. Evet arkadaşlar, bugün size döner nasıl kesilir onu göstereceğim. Ya da göstermeyeceğim amına.
Alo bana da
Ne atayım abi?
çek bana da. Okula şeyi güzelmiş ya. O turistlerin elindeki güzel.
Onlar efsaneydi abi. O çok pahalı bir kamera.
Ben şey aldım bir tane. Neydi o? Nikon, Nikon, Nikon.
Ne abi?
Bu kamera böyle.
Tamam.
Onlar Nikon, Nikonlar.
Arkadaşlar şu an an itibariyle bir baskın var. Deli gibi yağıyor. Çok güzel yağıyor bu arada. Saniyeler içerisinde oldu bu.
Günaydın. 1 milyon borç ödüyorum. Gün 31. Arkadaşlar dün akşam kapanış videosu çekemedim. Kusura bakmayın. Yüksek ihtimalle dünün son sahnelerinde sağda solda oynamıştır. Bugün çekmeye çalışacağım inşallah. Bu arada kar yağmış. Görmüşsünüzdür, çektim. Güzel. Hava buz gibi. Götümüz donuyor. Evet arkadaşlar, dün açamadım kargoları. Açıkçası bunlara özel bir video yapmak istiyordum. Yine yaparım zaten. Bunlara bir inceleme videosu falan gelebilir. İncele yani nasıl, güzeller mi diye. Bugün yeni kargolarım da yola çıkmış. Yani yeni kargolarım derken söylediğim diğer şeyler gelmiş. Bunu zaten abim gönderdi. Bunu ben sipariş ettim. İki tane daha sipariş ettiğim şey gelecek. Bugün ya biri ya ikisi de gelebilir bugün. Neyse bunları bugün açacağız. Dostlar bu kargo da geldi. Bundan sonra yine bir kargo yok. Bunu da aldık. Bu da az önce geldi. 5 dakika oldu. Müşteri vardı, çekemedim. Güzel oldu. Bu da geldi. Bunu da videoya ekleyeceğim. Güzel. Güzel. İyi oldu bu. Başka bir şeyimiz kalmadı açıkçası. Böyle. Mikrofonu denemeye çalıştım. Mikrofonu gösterdim mi size bilmiyorum ama mikrofonu denemeye çalıştım. Bağlayamadım. Bir onu tekrar deneyeceğim açıkçası. Evet, herkese selam arkadaşlar. Şu an Mac'in kamerasından ekran kaydı alıyorum ve mikrofonu test ediyorum. Şu an mikrofonun, abimin gönderdiği mikrofonu kullanıyorum şu an. Elimde o var. Umarım sesim güzel geliyordur. Şu bir mikrofon. Zaten şu an oynuyordur ekranda. Arkada geçiyordur. Neyse, bilmiyorum, belki fark etmişsinizdir ama birkaç gündür zaten şey yapıyorum. Kapanış videolarını çok çekemiyorum. Akşamları eve gittiğim zaman çektiğim kapanış videolarından bahsediyorum. Birkaç gündür ustam rahatsız olduğu için dükkanı ben kapatıyorum. Ben temizleyip ben kapatıyorum. Biraz geç eve gidiyorum. 11.30-12 oluyor eve gidişim. Yani yaklaşık o 15 saat falan çalışmış oluyorum. 2 gündür böyle. Bugün 3. gün, 3 gündür. Yani bugün de sayarsak 3 gündür bir 15 saate yaklaşık çalışmış oluyorum. 3 günde 45 saat çalıştım. Al sana challenge. Neyse, işin esprisi bir yana, durumu anlattığım gibi ustam rahatsız olduğu için bir salgın var ve kapıldı. Durumu baya biraz kötü yani, yorgun ve ki her yeri ağrıyor. Neyse, evde bir video çekemeyeceğim için şu an bugün 6 Şubat, o 30. gün, yani Cuma günü 7 Şubat'ta bu video gelecek. Siz bunu 7 Şubat'ta izleyeceksiniz. O yüzden eve gittiğim zaman bir kapanış videosu çekemeyeceğim için ve çektiğim videoyu editlemeye fırsatım olmayacağı için, evet, müşteri geldi. Neyse, videoyu izledim. En son çektiğim videoyu editlemeye fırsatım olmayacağı için demişim. <laughs> Yine birileri bakıyor. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi video editleme fırsatım olmadığı için şu an zaten ya sağımda ya solumda ekran kaydı oynuyordur. Hem dünün hem de bugünün ekran kaydını alacağım. Hesabını yapıp videoya ekleyeceğim. Böyle dediğim gibi biraz son 3 gündür fazla çalıştığım için yorgun düşüyorum açıkçası. Bu arada dinledim ama açıkçası çok sanki mikrofondan almamış gibi, yani mikrofonu kullanmamış gibi geldi bana. Sanki bilgisayarın mikrofonundan kullanmış gibi geldi. Emin değilim. Neyse, sıkıntı yok. Öyle. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar manyak bir kar yağıyor şu an. Yüksek ihtimalle böyle yağarsa sabaha kadar tutacağını düşünüyorum açıkçası. Tutar yani. Kar çok güzel. Gerçekten çok güzel kar yağıyor. İnşallah tutar. Şu an ya da az önceki konuşmada oynamıştır ya da şu an ekran kaydı oynuyordur. Kapanış videosunu burada yapıyoruz. Bir günün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki günde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Havada bıçağım yok, kusura bakmayın. Bununla idare edeceğiz artık.